Herkese günaydın, iyi geceler ve iyi akşamlar gençler. Ben Wanda. Bugün yüksek eloda Kayn oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak?
Immortal she, return to me.
Ben Vaş Bey, size video hoş geldiniz gençler. Bu videoda büyük ihtimalle Darkin olacağız. Ben shorts attım, attım bu akşam yayında diye Kayn videosu. O video ee, <laughs> yanlışlıkla silindi. Onun için ee, bu el bir daha çekme girişiminde bulundum. Bu el büyük ihtimalle Darkin olacağız. E, çünkü karşıda Xin Zhao, Yasuo, Yone, hmm, Blitzcrank falan var. Tek, atabil- tek atabileceğimiz şampiyon çok az. Darkin'e tek atıyor bu arada. Ee, zırh taşıma build ile Darkin'e de tek atabilirsiniz. Hem de daha da dayanıklı oluyor. Bence Darkin daha iyi. Gölge evet hızlı koşuyor falan, gir çık gir çık ama karşıda benim attığım shorts'taki gibi karşıda Kalista, Jinx, Jinx var yine ama Kalista'dır işte böyle Twitch mi olacak ki tek atacaksın, ulti atacaksın, çıkacaksın. Ee, yani iki üç kişi olması lazım tek atabileceğimiz. Şimdi Yasuo'ya mı tek atayım? Hadi Yone'yi atarım. Xin Zhao'yu atamam. Ee, Jinx'e girdiğim zaman B C e, bırakmaz. Yani gölge çok mantıklı değil bu maç. Onun için Darkin olacağım ve e, gölge olmak için bir ton Jinx'e git, Jinx'e git uğraşamayız şu an. <laughs> Biz Jinx'e gideriz sürekli. Xin Zhao mid'e gider, top'a gider. İşin içinden çıkamayız. Yani bu el Darkin daha mantıklı. Şurada Yasuo'yu yakalayabilir miyiz? Yok, devam etmedi. Ben devam eder diye düşündüm. Bence Darkin'e tek atıyor bu arada. Durun. Şuradan bir çıkalım. Darkin'e tek atıyor. Onun kesitini ben buraya koyarım. İleri oyunla alakalı. Yani uzun lafın kısası, karşınızda kırılgan hero'lar varsa ne gibi Twitch, Jungle Twitch, Lilia olur. O tarz hero'lar varsa e, gölge olun. Karşınızda Hecarim, Xin Zhao gibi şampiyonlar varsa tabii ki de Darkin olun. Yani motor sanki evden geçiyor. Burada beni kıstıracaklar. Burayı almak istiyorum ama. Zed de geliyor biraz yavaş ama hop. sekiz can kaldı. Yapacak bir şey yok. Burada Yone'yi düşüreceğiz.
Güzel, Zed'de kaldı Blue. Yone'yi düşürdük. Asist aldım. Blue'm gitti ama Zed'de kaldı. Bir şey olmaz. Yabancıya gitmedi. Yani bu el kırmızıyı doldurmaya çalışacağız. Yakın şampiyonları vurdukça kırmızı doluyor. Uzak şampiyonları vurdukça mavi doluyor, yani gölge. Kırmızı da Darkin oluyor. Şöyle bir beş alalım. Base'i koyalım hemen. Şöyle base'i koyalım. Hemen ayakkabımızı aldık. Zırh deşme ayakkabısını. Ya kara balta, ölümün dansı tarzı da alabiliriz. O da olur. O da makbul. Ama bence e, zırh deşme build'in bu maçta çalışacağını düşünüyorum. Tabi siz kendinize göre yorumlarsınız. Muhakemesini yaparsınız. Ona göre ne isterseniz onu alırsınız. Yani ben bu el zırh deşme, tahsildar, yoğumu, Draktharr build'ini göstereceğim. Eksilerini artılarını da göreceksiniz. Tabi e, o build'de gidersek tabii ki de tek yiyeceğiz. Ama gecenin kıyısı aldıktan sonra durdurulamaz olacağız resmen. Şurada Jinx'i aldım çok güzel bir şekilde. Darkin yükü almak istiyorum. Darkin ruhu, Darkin yükü neyse artık. Biraz daha vuracağım ama Xin Zhao ölmeyecek sanırım. Tamam, flash'ını aldık. Ölmedi ama flash'ını aldık. Blue'sunu da almak istiyorum. Şımardım ama biraz. Blue'ya gerek yok aslında. Bunu almaya hiç gerek yok yani. Burada siz çıkın, yapmayın böyle. Öleceğim büyük ihtimalle. <laughs> Kaçamadım. Dur. Hadi. Blue'yu aldım. Xin Zhao. Yok. Xin Zhao'yu alsam worth'tü. Hızlıdan red'e gidiyorum. Red'imizi hemen alalım. Red'imizi aldık diyecekken Yasuo ölür mü bu? Çok diff atmış ama level olarak. Kalkanına geldi. Ultim de yok. Yok, bunu kesemeyiz. Biraz Darkin yükü aldık diyelim. Flash attı. Zed yetişir mi? Yok. Neyse, bizimkiler orada bir kill alır büyük ihtimalle. Hatta iki kill de alabilir. Tamam. Xin Zhao ölmeyecek sanırım. Ölmedi. Şu an iki kere öldük. İki asistimiz var. Bir killimiz var. Üç kill'de katkımız var ve takımda üç kill var zaten. Hmm, biz bir Xin Zhao gibi, bir Master Yi gibi böyle girelim, devam edelim, savaşa devam edelim, öyle bir şey yok. Biz tek atabilirsek savaşa devam ederiz. Öbür türlü savaşa girmeyiz bile. Yani gireyim, devam edeyim, düz vuruş atayım, öyle bir şeye asla girmeyin. Skill şampiyonuz dümdüz. Yani Ezreal gibi düşün. Jinx devam eder. Dur şunu çalayım. Hoppa. <laughs> Burada öldüm. Flash atsam. Yasuo varmış. Neyse, Darkin yük aldık. Dediğim gibi biz e, Darkin olduktan sonra işe yarıyoruz. üç kere öldük ama hiç sıkıntı yok. üç kill'de katkımız var. Takımda da üç kill var zaten. E, çalabilir miyim onu? Yetişemedim. Biraz daha geç atsaydı çarpı yetişirdim belki. Jinx'i kesebilir miyiz? Kestik.
Burada bizimkilere girecekler. O yüzden yavaşlatmak için ikinci yeteneğimi kullandım. Darkin yüküm doldu. Ama burada büyük ihtimalle öldüm. Nami'nin ultisi olsa belki yok.
Yeter lan yeter!
Öldüm burada.
Yeter!
Nami de öldü. Darkin olduk güzelce. Ee, ne kadar bir dört olsak da bizim oyunumuz şimdi başlıyor. Yani zaten izleyince anlayacaksınız. Yani bu oyunu döndürebilecek güçte sadece biz varız. Zaten şu an takımsızlıktan ölüyoruz. <laughs> Sürekli Xin Zhao'nun yanında Yone var, Yasuo var. Benim yanımda kimse <laughs> yok.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Burada Yasuo'yu keseceğiz bu arada. Şu alameti hızdan atayım bir. İlk kuleyi alalım. Yasuo da ölecek. Yani neden alamet attın derseniz. Hani bir şey olur, bir şey olur. Üst kuleden kuleyi veririz. İlk kule gold'unu alamayız. Yasuo'yu her türlü kesecektim zaten orada. Buradan hemen Jinx'e gidiyorum. Çok hızlıyım. Yoğumum bitti çünkü. Jinx'e tek yedi. Onu kovalamayacağım. Arkasında belki Xin Zhao falan vardır. Hemen buradan kayalarımıza dönelim. yedi kill'de kat-, katkımız var. Bak, bakın Yone varmış. Konuşamadım biraz ama pardon. Yone varmış arkasında. Yani gitsem yüzde yüz ölürüm. Ne ultim var ne bir şeyim var. Dur şuna bir bakayım. Ne yapıyor ne ediyor. Bir kere vursam olurdu da yaklaşmadı. Totem de yokmuş. İtemimizin küçük parçalarını aldık. Blue'ya doğru gidiyoruz. Blue çok önemli çarda. Çünkü skill şampiyonuyuz. E atıyoruz, Q atıyoruz, W atıyoruz. Sürekli skill döndürüyoruz. üç saniyede bir ilk yeteneğimiz geliyor. Çok hızlı bitiyor manamız. Yani diğer şampiyonlara göre. Burada beni kıstırdılar mı? Buraya oynamak istiyorum. Takım gelirse inşallah. Çok güzel bir W attım. Tamam, bu öldü.
Yeter lan yeter! Yeter!
Tekniği yakaladı. <laughs> Yeter ya. Sürekli sabahtan beri aynı combo. Combo. Neyse ben bunları ödeteceğim. Hala perfect K D A'dayız. yedi asist, üç kill. on bir kill var zaten toplam. Bu oyunu taşıyacağız. Ne kadar kötü gözüksek de. Jinx'e fokusum. Jinx'i keseceğim. Ultime geliyor. Ultime gerek kalmadan tek yedi adam. Burada devam edeceğim. Takım takip ederse.
Xin Zhao da var burada. Yone de var. Üç oldular ve ben <laughs> yine öldüm. Ya gerçekten benlik bir şey yok. Takım e, kille odaklı oynuyor. Böyle tek başına kahramanlık odaklı oynuyor. Ben arkamda hep bir kişi arıyorum. Çalabilir miyim? Yok, ulti yemedik iyi ki. Yani beraber oynayacağız. M F var takımda. T F var. Stun atacak. Ben de atacağım. Keseceğiz ama o teammate'i gösteremiyoruz şu an. Burada bir fight çıkacak. Ben elimden geleni yapacağım. Jinx'e odakım yine. Jinx'i yakalarsam yok. Ya alacağım şimdi. Sabahtan beri adamlar sadece bana kullanıyor ya. Yone Yasuo kombosunu. Oha yazmış. <laughs> Twisted oha ya yazmış. Neyse halledeceğiz ama biraz beni üzdüler yani. Ben de onları üzeceğim. Bak hareketlere bak B C'nin. Bak hiç B Zed'in umurunda mı hiç? Yok. Hala adam minyon kesiyor. Büyük ihtimalle Yone de burada. Bak. Yasuo burada, Yone burada dediğim gibi. Burada fight dönecek. Artık gelsin Zed. T F'in de ultisi var. Biraz oyalıyorum. T F ulti atsın. Tam ulti attı. Tekrardan gireceğim buraya. Üçünü de kaldırdım. Girin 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 girin. Yone'yi kestim. Güzel fight'tı bence. Devam edilebilir. Devam edilebilir. Yine bana ulti attı. Aynen. Flash'ını kullandı. Hiç kovalamaya gerek yok ama keserlerse güzel olur. Ben direkt barona giriyorum. Tamam kestiler. Baronu alalım hızdan. Böyle keserler. Sabahtan beri fokusu <laughs> bana atmışlar. Ulti ulti bana yapıyorlar. Yine bana ulti attı Yasuo. Neyse baronumuzu aldık. Fena öne geçtik. Adamlar yirmi beş e, kill ile önde gibi gözüküyor ama biz öndeyiz yani. Öyle bakmayın. Base'imi attım. Takımla bir sohbetimiz gerçekleşti biraz. Base'imi attım. E, tahsillerimi aldım. Şu an çok güçlüyüm. Baronumuz da var. Fightlayabiliriz. Jinx'i yakalarsam direkt tek yer. Flash at diye bekledim ama atmadı. Okey. İyi denemeydi. Flash atsa çok güzel yakalayacaktık. Ben flash var sandım ama galiba yokmuş. Buraya oynayabilirim. Yok, yine tek başımıza kaldık. Büyük ihtimalle burada öleceğiz. T F yaklaşmıyor gördüğünüz gibi. Kaçmayı tercih ediyor. Benim hasarıma rağmen. Benim durumum hala çok iyi ama takım beni biraz tilt etti. Zaten ölmelerimin bir iki, bir iki tanesi takımdan dolayı. Yani hiç takım varmış gibi hissetmiyorum. Tek başıma oynuyorum. Oraya öne geçiriyorum, buraya öne geçiriyorum. Oradan koşuyorum, buradan koşuyorum. Zaten on bir asistiz. Yani beni biraz tilt ettiler. Umarım takım savaşında güzel oynayabiliriz. Hiç sanmıyorum ama bakalım.
Minyonları aldım. Zin'le eşit gibiyiz. Şu an e, fazla fark yok aramızda. Ama benim hasarım Jhin, Jhin diyorum. Zin'in hasarına göre çok daha yüksek kalıyor. Dur bakalım, burada fight dönecek gibi. Şu burayı alalım. Gecenin kıyısı bitse çok mutlu olurum. Ama Zed aldı bunu. Ben de buraya alacağım. Tamam. Güzel. Gecenin kıyısını bitirelim. Çok güçlü olacağız fight'ta. Zaten göreceksiniz. Adamlar mid'e yakındı. Ben fight döner zannettim ama hiç bizimkiler de fight yapmayı meyilli değildi. O yüzden minyonları aldım. Burayı aldım. Gecenin kıyısı bitti. Şu an dönecek ama. Ya oraya gideceğim ya da Yasuo'yu keseceğim. Yasuo'yu keselim. Hızlıdan şöyle bir. Tamam. Yasuo'yu kesin. Biz dört kişiyiz. Onlar üç kişi. Bu fight kesinlikle biz kazanırız. <laughs> Geçemedim. Pardon. Fight kesinlikle biz kazanırız. Baron base'i de atabiliriz. Baron'a giriyormuş gibi. Dur bakalım buradan gelen. Tamam geldi. Tam keklik düştü hava. Tamam. Zinde zinde zinde. Vurduğum hasarı görüyorsunuz. Tertemiz tertemiz. Baron'u alacağız. Baron'u da aldık. Yone'yi de teklerim. İzle şimdi, Yone'yi izle. Q ve düz. <laughs> Tam buradan sonra zaten gerisi kolay artık. Kadim de çıkıyor. Kadim'i alıp oyunu bitireceğiz. Oyun bitmez çünkü şu an burada. Kadimimizi aldık güzelce. Ee, Blue'yu da alacağım. Blue'ya çok ihtiyacı var dediğim gibi ama Nami aldı. Neyse bende Blue vardı zaten. Sıkıntı yok. Kurtları itelim. Buradan geçen olur mu acaba? Yasuo var. Yok. Kaçtılar. Biz şu totemimi kıralım. Ben direkt Jinx'i teklemek istiyorum bana. Sadece bir hasar testi göstereceğim. Zaten şu an oyun kesinlikle bizim lehimize. Şöyle bir <laughs> gördüğünüz ultiye bile gerek kalmadı. Ben öldüm ama sadece göstermek istedim. Koruyucu meleğimizi aldık. Ee, gecenin kıyısı var. Ee, tankımsı olarak bir de yanına koruyucu melek eklemek istedim. Yani o giderse koruyucu melek çalışsın. Her türlü bu oyunu kazanacağız zaten. Bakalım burada kovalayan mı var, ne var? Bekleyelim. Biraz pusabiliriz aslında. Geçeni direkt teklerim. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Yok, gelen olmayacak sanırım.
Yok, gene olmadı. Bakalım sağa sola. Flash koydu. Xin Zhao'yu yakalayabilir miyiz? Üf, tek yedi direkt. <laughs> Sözde Darkiniz. Jinx de kaşınıyor. Jinx'e de tek atarız. Ama tek attılar. Bana hiç gerek kalmadı. Burada oyun bitecek büyük ihtimalle. Hatta burada oyun bitecek büyük ihtimalle. Hatta ihtimal değil. Bitti yani. <laughs> Yasuo tek yer mi? Bakayım, yok. Savunmaya çalışıyorlar da çok zor ya. Bak şimdi hasarı izleyin. Tak. Tutmadı. Tak. Yarı can yedi, gitti evine. Ben direkt bitirmeye odaklanacağım. Yone'ye bir Q çakalım. Tasvidar yok, ölmedi. Yone çok kaşındı. Şöyle bir keseyim. Oyunu da bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim.